Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Mustafa Özdamar. Sevgili gençler, bu dersimizde sözcükte anlam konusu içerisinde çok anlamlılık, anlam ilişkileri, anlam olayları gibi konu başlıklarına değineceğiz. Ve bunları sorular üzerinden birlikte ele alacağız. Evet, ilk sorumuzla başlayalım sevgili arkadaşlar. İlk sorumuz, bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi yan anlamıyla kullanılmıştır şeklinde yöneltildi. Sevgili arkadaşlar, çok anlamlılık başlığı içerisinde temel anlam, yan anlam, mecaz anlam ve terim anlam başlıklarını hatırlamaktayız. Dolayısıyla yan anlam sorulduğu için yan anlam bir sözcüğün temel anlamına bağlı olarak kazandığı yeni anlamıdır aslında. Yani bir tür yakıştırmacadan bahsediyoruz. Parçaya baktığımızda anonim halk kültür ürünlerinden biri olan türküler dedik ve kültür sözcüğünü temel anlamıyla kullanmış olduk. Halkın kendini anlattığı ve kültürünü yaşattığı, nesiller arası sürekliliğin sağlanmasında kültür aktarımının bir kolunu oluşturan ürünlerdir. Evet, dikkat edin, kültür aktarımının bir kolunu, yani bir bölümünü. Dolayısıyla kol sözcüğünün temel anlamı ikiye ayırdık. Dolayısıyla iki bölüm şeklinde, çeşit şeklinde düşündüğümüz için kol sözcüğü ne oldu arkadaşlar? Temel anlama bağlı olarak yeni bir anlam kazandı. Bundan dolayı yan anlamlı bir sözcüktür dedik. Cevabımız ortaya çıkmış oldu. Hemen şöyle diğer sözcüklere de bir göz atalım. Türk kültürünün muhafazasında halk türkülerinin üretenleri ve söyleyenleri kadar derleyenleri de önemlidir. Evet, derlemek sözcüğü yine temel anlamda toplamak anlamıyla kullanıldı. Muzaffer Sarısözen derleme dendiği zaman akla gelen ilk isimlerdendir. Sarısözen yaptığı derlemelerle unutulmuş birçok eserin, evet birçok eser derken eser sözcüğünü yine temel anlamıyla kullandık, yeniden çiçeklenmesini sağlamıştır. Bakın burada çiçeklenmek sözcüğü yeniden ortaya çıkması, yeniden hatırlanması anlamlarına geldiği için çiçeklenmek sözcüğü temel anlamın tamamen dışına çıktığından mecaz anlam özelliği kazanmıştır sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı yan anlam sorulduğu için B seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Sevgili arkadaşlar, çok anlamlı bir diğer soruyla devam ediyoruz. Evet, bakalım sorumuz nasıl yöneltilmiş. Numaralanmış cümlelerde geçmek sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Evet, geçmek sözcüğünün cümlelere kattığı anlamları arıyoruz burada. Hemen bakalım. Evet, bir numaralı cümle. Çantamı bırakıp Bulundukları odaya geçtim. Evet, bulundukları odaya geçtim derken bakın burada bir yönelim var. Dolayısıyla yöneldim. Yönelmek anlamı olduğu için arkadaşlar birinci sırada ilk anlamımız bu oldu. Peki hemen birle eşleştirmiş olalım. Evet, ikinci cümleye baktığımızda denizde bu kadar kalırsanız başınıza güneş geçer. Dolayısıyla 2 numaralı ifade başınıza güneşin geçmesi sizi rahatsız eder, rahatsızlık verir anlamında kullanılmış. Dolayısıyla arkadaşlar rahatsız etmek diyebiliriz bunun için. 2 numaralı ifadeyi de böyle yazmış olduk. Peki 3 numaralı cümleye baktığımızda bu titizlik ona kimden geçti ben de bilmiyorum. Evet, ona kimden geçti? Arkadaşlar bakın bir kalıtsal durum var. Ona birinden geçmesi. Öyleyse bir kalıtım, bir kalıtsallıktan söz ediyoruz. Dolayısıyla üçüncü bir anlamda yakalamış olduk. 4 numaralı cümlemizde bizden geçti. Artık bu işleri sizler yapacaksınız derken bakın bizden geçti. Artık biz bunu yapamayız anlamında kullanılmış. Dikkat edin, yapamayız. Artık bizden çıktı anlamında. Dolayısıyla yeni bir anlam daha yakalamış olduk. Ve 5 numaralı cümleye baktığımızda eve geldiklerinde saat 11'i geçiyordu. Arkadaşlar 5 numaralı cümledeki geçmek kullanımı zamanın geçmesi, zamanın belirlenen sınırdan sonraya geçmesi. Dolayısıyla zamanın geçmesi anlamında kullanılmış. O zaman hemen numaralandırılmış ifadelerde yönelmek, rahatsız etmek, kalıtsallık, yapamayız, zamanın geçmesi gibi anlamlara yer verildiği için doğru cevabımız kaç farklı anlamda kullanıldı diye sorulmuştu. E seçeneği oluyor sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, çok anlamlılıkta sıradaki sorumuz neymiş hemen bir bakalım. Evet, sorumuz bu dizelerdeki altı çizili sözcükte görülen anlam olayı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltilmiş. Hemen anlam olayı başlıklarını hatırlayacaksınız. Anlam olaylarında özellikle ad aktarması, deyim aktarması, dolaylama, güzel adlandırma, kinaye, tariz gibi konular yer alıyordu. Bakalım verilen dizelerde altı çizili bölüme gelelim, okuyalım. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bir hilal uğruna ifadesi verilmiş. Bakın, bir hilal uğruna. Dolayısıyla hilalden kastımız nedir? Hemen düşündüğümüzde hilal arkadaşlar bir bayrağın aslında parçaları, onu oluşturan parça. Bir bayrak hilal ve yıldızdan oluşuyor. Türk bayrağını hemen gözümüzün önüne getirdik. Dolayısıyla şair burada hilali vererek, bakın dikkat edin, hilal parça, bayrak ise Bütündür. Öyleyse ne yapmış oldu? Bir hilal uğruna derken parçadan bütüne bizi götürmüş oldu. Öyleyse parça bütün ilişkisi, iç dış ilişkisi, sebep sonuç ilişkisi gibi birçok ilişkiyle hatırladığımız ad aktarması, diğer adıyla mecazı mürsel hemen aklımıza gelen başlık oldu. Seçeneklere göz attığımızda deyim aktarması, dolaylama, güzel adlandırma, ad aktarması ve kinaye verilmiş. Arkadaşlar cevabımız haliyle ad aktarması oldu dedik. Ama burada dikkat edelim, deyim aktarması da özellikle hemen zihnimizi karıştırmasın. Deyim aktarması dediğimiz şey insandan doğaya, doğadan insana, doğadan doğaya ve duyular arası aktarmaydı. Bunu sakın ad aktarmasıyla karıştırmayalım. Dolaylama dendiği zaman arkadaşlar bir sözcük yerine birden çok sözcük kullanmak. Mesela Kıbrıs yerine yavru vatan demek gibi. Güzel adlandırmada olumsuz çağrışımları daha olumlu ifade etmek gibi. Değil mi? Mesela bir korku uyandıracağı için cin peri gibi kavramlar yerine üç harfler iyi saatte olsunlar demek gibi. Kinayede ise arkadaşlar bir sözü hem gerçek hem mecaz anlamda kullanmak gibi durumlar söz konusuydu. Öyleyse hilalde parça bütün ilişkisinden hareketle doğru cevabımızın ad aktarması olduğunu söyleyelim sevgili gençler. Sevgili öğrenciler, devam ediyoruz sorularımızın çözümüne bir diğer soruyla. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde açmak, basamak, çekmek sözcükleri belirtilen anlamlarını karşılayacak şekilde kullanılmıştır şeklinde yöneltildi sorumuz. Sevgili arkadaşlar 2023 TYT sorusu. Evet, açmak, yakışmak, güzel göstermek anlamıyla verilmiş. Basamak, derece, aşama, kerte, evre şeklinde anlamlarıyla verilmiş. Çekmek ise güç durumlara dayanmak, katlanmak anlamıyla verilmiş. Evet, bu üç anlamı karşılayacak kullanımları seçeneklerde arayalım. A seçeneğine baktığımızda başarının basamaklarını tırmanırken. Evet, buradaki basamak sözcüğü arkadaşlar başarının aşamaları, evreleri anlamında kullanılabilir, uygundur. Pek çok zorluk çeken öğrenci. Evet, pek çok zorluk çekmek, pek çok güç duruma katlanmak, dayanmak anlamına gelir. Bu da oldu. Kendini açtığına inandığı beyaz elbisesiyle diplomasını aldı. Evet, kendini açtığına inandığı beyaz bir elbise. Yani kendisini güzel gösteren, ona yakışan bir elbise. Dolayısıyla yukarıda verilen 3 anlama da açmak, basamak ve çekmek sözcükleri uygun olduğu için sevgili arkadaşlar doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu gördük. Hemen diğer seçeneklere bir göz atalım. Bakın burada bir tane kelimenin uymaması bile bizim için arkadaşlar seçeneği elemeye yetecek. Evet, B seçeneğinde çetin kış şartlarının daha çekilebilir olması için evin basamaklarına döşenen kilimler içimizi açıyordu. Bakın buradaki basamak sözcüğü bastığımız yer. Derece, aşama, kerte, evre değil, bir sözcükten eleyebiliriz demiştim. Buradan bile eleyebiliriz.
Peki C seçeneğine baktığımızda kilitli tahta kapıyı açıp, bakın burada da açmak sözcüğü hemen karşımıza çıktı. Anahtarı çevirmek, kapıyı açmak, yani yakışmak, güzel göstermek de değil. Dolayısıyla sadece buradan bile yine bu cümleyi de okumadan eleyebiliyoruz. D seçeneğine baktığımızda rüzgar bulutları eteklerinden çekerek, evet arkadaşlar yani bulutları sürükleyerek değil mi? Katlanmak, güç durumlara dayanmak anlamı yok. Dolayısıyla bunu da eledik. Ve E seçeneğine baktığımızda okuldan dönen kardeşim defterini açarak ödevini yapmaya başlamış derken bakın defterini açarak sayfalarını çevirerek, dolayısıyla yakışmak anlamında değil. Öyleyse diğer seçeneklerde hemen birer kelimeyle bile eleyebildiğimiz bir soru tipi 2023 TYT sorusu. Bu nedenle tüm kelimelerin örtüştüğü seçeneğimiz A seçeneğiydi sevgili arkadaşlar.